Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın zati sıfatları yalnız Allah'a mahsus olan, onun zatının dışındakiler, yani yaratılmışlar için kullanılması caiz ve mümkün olmayan sıfatlardır. Allah'ın zati sıfatları sadece Allah'a özel olan belirleyici ifadelerdir. Allah'ın zati sıfatlarında olan vahdaniyet, bir ve tek olmak demektir. Allah'ın zatında, sıfatlarında ve fiillerinde benzeri yoktur. Bunun tersini düşünmek, ona zatında, sıfatlarında ve fiillerinde eş ve ortak koşmak şirk olur. Allah'ın bir ve tek olmaması düşünülemez. Böyle bir düşünce, İslam'ın temeli olan tevhid inancına muhalefet olur. Velhamdülillah.